Bunun görsel etkisi zayıf. Arttırmak lazım. Biraz efektle falan arttırın etki. Gürkan bile senin için kendini feda etti. Amerikalı desen ne istesen vermek için uğraşıyor. Ne kadar kıymetlisin farkında mısın?
Onlar farkında değil. Ben yalnızca devletim için kıymetliyim. Başkası için de hiçbir şekilde faydam olmaz.
Senin için Allah'ın emri mi önemli, devletin emri mi?
Allah'ın emrini sen bilsen bu kadar masum silahsız insana kıymazdın.
Masum olsalardı bizim safımızda olurlar, bize yardım ederler. Bizden olmayan kimse masum değil.
O zaman ben de değilim. Sık kafama. Ben de boş yere vakit kaybetme. Sana söyleyecek tek sözüm yok.
Appreciate that. Thank you. Bana Nusret'i ara. Sonra da koordinatları gönder.
Bizim de uzmanlığımız bu hoca. Sen nasıl bizim anlamadığımız şeyleri adın gibi biliyorsun? Biz de acı vermeyi öyle biliyoruz.
Boşuna uğraşıyorsun. Anlatsam da anlamazsın. Yüksek zeka lazım.
Dua et senin için biçtiğin bedeli kabul etmiş olsunlar. Yoksa seni acı içinde öldürür.
İstediklerinizi almanız için bir yol buldum.
Seni dinliyorum.
Marksist örgütün kantonda bir cephaneliği var. Albert size koordinatları gönderdi. Oraya basıp ihtiyacınız olanı alacaksınız.
Senin bu diplomatik zekana hayranım Bradd. Bana silahları vereceksin ama dünya nezdinde ben almış olacağım. Merak ettiğim karşılığında Marksistlere ne veriyorsun?
Biraz daha canımı sıkarsan senin kelleni vereceğim. Bir an önce adamı teslim et.
Şanslı günündesin hoca. Yırttın. Hazırlanın, götürüyoruz.